Başka var mı efendim? Pekala. Yalnız bir konuyu burada hatırlatmak istiyorum. Bazı çevreler yirmi dört iki bin yirmi dört yılının içerisinde Milliyetçi Hareket Partisi'ne karşı çok büyük haksızlıklar, iftiralar, yalanlar, hakir görmeler, küçük görmeler, suçlamalar da bulunmuşlardır. Bunların toplamı yüz elli dört kişidir. Milliyetçi Hareket Partisi olarak basın mensupları olan değerli kardeşlerime bu gerçeği hatırlatmak istiyorum. Sizlerle çok zaman beraber oluyoruz. Ama televizyonlarda ayrıldığımız şahsiyetler var. Onları kabul etmekte zorlanıyoruz. Ama yakın takip altındayız. Şu görmüş olduğunuz liste kimin hangi gün, hangi saatte, hangi programda nasıl konuştuklarının, kimlerle konuştuklarının, Milliyetçi Hareket Partisi'ne hangi hakaretlerin yaptıklarının toplamıdır. Bu dosya elimizdedir. Günü geldiğinde bu dosya eyleme de geçecektir. Eylem hukuki nitelikli olacaktır. Bizi hedef gösteriyorlar saçmalığından da korkaklığından da kendilerini kurtarsınlar. Onlarla muhatap olmayı dahi kabul etmeyiz. Ama hukuk zemininde mutlaka hesaplaşacağız. Değerli arkadaşlar. Bunları sık sık bahsederken bizlere her türlü hakareti yapıyorlar. Saldırıyorlar, iftira ediyorlar. Olayları olduğundan fazla abartıyor ve saptırıyorlar. Konuşmaması gerekenleri konuşmaya mecbur ediyorlar. Bütün bunları dikkat alarak sizler cevap verdiğiniz takdirde bakınız bizi hedef gösteriyor diyorlar. Bizim hedefimiz adalettir. Kendiler muhatabımız dahi değildir. Çok teşekkür ediyorum. Sağ olun efendim. Hadi bakalım.